Kişi inat ettiği sürece hayattan payını kaybeder. İnat geldi mi idrak gider çünkü. Allah'ın en sevmediği kuludur inatçı. Anut Kur'an'da da bahseder. İçinde ben olan her şey cehalettir. Ben diyen ilimde, ferasette merdiven basamağına oturmuş kalmıştan farksızdır. Ben diyeceksen kusurda bende. Ah ben neyem? Ne yerdeyem, ne gökteyem. Ay ben neyem? İnsan kendisini masaya yatırmalı. Ne yerdeyem, ne gökteyem. La ilahe illallah diye. Biz bu dünyaya şahit olmaya geldik. La ilahe illallah demeye, sahip olmaya değil. Kimse hiçbir şeye sahip değil. Burası devre mülk. Hele ben, ben, ben dediğin o benliğin minimize olmadığı sürece bu yolda zerre ilerleyemezsin. Sevgi ve muhabbetle. Sevgi, sevgi. Tevhid Allah'tan, ayrım şeytandandır. Ne yerdeyem, ne gökteyem. Latif miyim, kesif miyim? Dünyada mutluluk kesretmeyem, çokluk muyam? Dünyada mutluluk Allah'ın dünyasında Allah'la olmaktır. Ve tek Allah hakikatine varman için tek Adem olman lazım.